Kimliği belirsiz bir hava aracı hava sahasına girdiği zaman herhangi bir çarpışma riski nedeniyle hava trafiğini olumsuz etkilemeye başlıyor. Ve sivil havacılıkta da risk alınmadığı için bölge uçuşa kapatılıyor. Hava yolları uçakları farklı havalimanlarına yönlendirilerek emniyetle inmesi sağlanıyor. Bununla da ilgili çok canlı bir örnek geçen yıl yaşanmıştı. Azerbaycan Hava Yolları'na ait Embraer yüz doksan tipi uçak Bakü'den Çeçenistan'da Grozny'ye doğru tarifeli bir sefer yapıyordu. Ancak bu uçuş sırasında uçak alçalmaya başlarken bölgeye Ukrayna bir İHA saldırısı gerçekleştirmişti. Rusların da bölgedeki hava savunma sistemleri uçak veya drone ayrımı yapmadan füzelerini ateşlemiş ve yolcu uçağı hasar almıştı. Daha sonra zorlukla uçan yolcu uçağı başka bir noktaya yönlendirildi ve Aktau'ya iniş sırasında bu uçak düştü. Ne yazık ki yolcu ve mürettebattan hayatlarını kaybeden oldu. Bu açıdan da bir yandan sivil havacılık için çok önemli bir kaza meydana geldi. Diğer taraftan da Azerbaycan ve Rusya ilişkileri de çok farklı bir noktaya doğru evrilmiş oldu. Bu açıdan dronlar havayolu uçaklarına risk oluşturuyor.